Yuvarlak fincan kulbu yapıyoruz. Evet, önce çamur alıyoruz. Çamuru parmaklarımızla değil kesinlikle elimizin orta kısmıyla sucuk tekniğiyle yuvarlıyoruz. Bu kolay gibi görünse de aslında esnek bir çamur olmadığı için biraz zorlayabilir. Daha sonra ölçümü alıyorum hemen. Ölçüyü aldıktan sonra ıslak bir süngerle siliyorum ve uç kısmını eziyorum. Ve çizip balçık sürüyorum. Daha sonra ıslak süngerle tekrar form veriyorum. Çatlamaması için. Evet, fazlalığı hemen yediriyorum. Ahşap evaşuarımızla hemen fazlalığı yediriyoruz. Ve daha sonra ıslak süngerle rötuş yaparak kulbumuzu tamamlıyoruz. Evet, fincana da çok yakıştı.